Evet arkadaşlar, bugün slime yapacağız. Biraz el sabunu, biraz deterjan. Evet arkadaşlar, kameranın karşısındayım. Bugün slime yapıyorum. Hemen biraz sıvı sabun. Şöyle çok az kullanayım. Anneannem kızmasın bana. Biraz sıvı sabunu koyalım. Şöyle sıvı sabunumuzu kullandık. Biraz da deterjanımı koyayım. Yani şu peynir. Biraz ondan koydum. Biraz da şöyle özel su. Bu köpüklü su. Köpüklü suyumuzu da şöyle koyduk mu? Kaşığımızı aldık mı? Karıştırıyoruz. Bakalım nasıl bir şey olacak. Bakalım. Günün sonunda göreceğiz biz de. Karıştırıyoruz kankacığım. Şu an fazla açıcı bir kıvam oldu. Şu anda slime yaptık ya. Fail bulaşık deterjanı koyduk. Bir de el sabunu koyduk. Biraz böyle katılaştı. Slime yapmaya çalışıyorum. Evde burası yastık olduğu için muhtemelen şey de yok, neydi? Kısası da yok, alamıyorum da. Kısası olmadığı için. Ondan dolayı senin paçada olduğumuz için kısası da yok, alamıyorum ondan dolayı. Evdeki imkanlarla bir şeyler deneyeceğim. Bakalım evdeki imkanlarla bu slime'ı yapabileceğim ben. Aslında oluyor. Bismillah. Nasıl çıktı nasıl? Bir şey yok. Dedim biraz bunu katayım. Bu şey oldu herhalde. İyi oldu. Çünkü olmaya başladı yani bunu katınca. Bunu takıyordum olmuyordu. Bunu katınca oluyor ya. Katılaştı. Saçma sapan bir şey oldu bu. Ne oluyor bu? Yoksa bir de slime oluyormuş. Dedim ki artık slime olursa şey diyeceğim. Artık el sabunuyla fail ile yapabilirsiniz slime'ı diyeceğim en son olursa. Şu an deniyorum. Hiçbir fikrim yok. Deneme bil be. Deneme bil be. Deneme bil be. Karıştırıyorum. Karıştır, karıştır, karıştır. Ne şöyle karıştırıyorum.
Biraz kötü kıvamı var. Biraz daha su ekleyelim. Şöyle şu sudan biraz daha eklememiz lazım. Biraz sudan ekledik. Sihirli suyumuzdan. Yani sihirli su derken içine yine feyle ve de el sabunu koydum. Sihirli su derken yani köpüklü su. Aslında bu kıvam da ne bileyim böyle iyi bir şeye benziyor. Biraz daha karıştıralım. Allah nereye verdiyse artık. Nereye getiriyorsa bizi şu an bu. Çünkü hiçbir fikrim yok yani. Slime olacak olmayacak mı biliyorsunuz. Burası bir yazlık alan olduğu için buralarda burası yazlık alan olduğu için bugün kırtasiye var aslında buralarda ama dedem işe gitti. Ondan dolayı alacak da kimse yok slime malzemesini. İşte ben de evdeki imkanlarımla yapıyorum. Yani daha çok şey sürecek içine koyacaktım da. Yine arkadaşım yine beni çağırıyor. Neyse boş ver, biz işimize dönelim. Evet arkadaşlar. Karıştırmaya devam ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Karıştır, karıştır, karıştır. Hop, hop, karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Hop, hop, misali karıştır. Ne oldu bu be? Acaba şundan mı katılaştı? Biraz daha katayım sana şöyle bu işi. Belki ondan katılaşmıştır. Ne bileyim. Katı, matıymış, matıymış, katıymış. Ama nasıl oluyor bu slime? Yani bu slime mı? Oluyor valla, katılaştı. Katılaşıyor yavaş yavaş. Bakalım karıştıralım, nereye vereceğiz. Biraz karıştırmamız lazım. Ben bunu karıştırırken siz de şuradan like atın, abone olun, yorum yazın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Slime'a devam ediyoruz. Tabii yapabilirsem. Slime dedim de. Aslında biraz katılaştı he.
Aynen. Biraz katılaştı. Sanki biraz fazla mı koydum eğleyi? Neyse. Sıkıntı yok. Durun, ben su alıp geliyorum. Bu slime için. Yok. Su katsam mı? Burada da var. Çünkü su katmasam mı? Ben de biraz katayım. Çok az. Katılaşsın. İşte karıştırmaya devam ediyoruz. Bu nasıl bir şey oldu? Biraz katılaştı. Biraz katılaştı. Biraz katılaşmadı. Artık bu tablet de eskidi valla. Sesim gitmiyor. Ondan dolayı bağırmak zorunda kalıyor. Sonra boğazım ağrıyor ya. Valla slime'ımız olacak mı bilmiyorum ki. Bir katı hale aldı. Oynanabilecek şekilde. Ya Rabbim ya Resulallah ya. Sinir oldum valla billahi ya. Karıştır karıştır. Bir hale oldu. Belki yarın bakar olmuşsa çok şanslıyım. Olmamışsa şanssızım. Ya Rabbim ya Resulallah ya. Boraks da yok evde. Boraks olsa yine koyacağım. Diyorum ya kısası ya gidecek kimse de yok. Ne yapayım, ben de böyle bir çözüm buldum yani. Öbür malzemeler de yiyecek falan var evde yani gerisi. Sıvı sabun F ile aklıma geldi sadece. Sizin aklınıza bir şey geliyor mu? Of. Katılaşıyor. Oluyor gibi lan. Oluyorsa. Sanki. Oluyor sanki. Kankacığım. Oluyor mu lan? Sarı renk de aldı bu. Bir şeyler oluyor buna. Slime oluyor yoksa? Slime ne oluyor? Eller havaya eller. Eller kaçıyor eller. Şunu mu bulaş niyetine kullanıyorlar anlamadık ki. Sık sık sık. Bulaş niyetine kullanıyorlar galiba bu sıvı sabunda. Sık sık katılaşıyor bu da. Ya Rabbim ya Resulallah. Ama biraz daha katılaştı. Ne oluyor biraz? Niyetine mi kullanıyorlar? Al kanka. İlla böyle dökeceğiz. İlla burası bu olacak ha. İlla siz bana bu burası yaptıracaksınız ulan.
Yeter ama ya. Kaç tane sabun koydum bu az oluyor ya. Resmen katılaşıyor ya. Karıştır karıştır katılaşacak en son ya. Hatta yoğurayım bile ya şöyle. Ya Rabbim ya. Yoğuluyorum en son. O kadar sinirlendim ki şu an. En son böyle yoğurdacağım valla. Ya Rabbim ya Resulallah ya. Sabunun fazlalıklarını alıyorum resmen. Slime'ın sabunun fazlalıklarını alıyorum. Buraya koyuyorum. Sonra karıştıracağım. Şu fazla değil, biraz dök. O kadar da şey olmasın. Şu fazlalıklarını aldık mı? Şu fazlalıklarını aldık burada. Hemen karıştırmaya devam ki. Devam ki. Devam ki. Bu ne zaman bitecek ama. Yeter ama. Yeter ama. Yeter ama. Şu an emeğimiz boşuna mı gidiyor yoksa? Ama kafamdan da öyle durmuyor hiç. Biraz zor karıştırıyor. Hiçbir şey. Arkadaşlar devam ki. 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 Burada bir tane var, oynanıyor he. Devam. Haydi devam edelim karıştırmaya. Haydi devam edelim karıştırmaya. Karış karış bir hal oldum karış. Fazla oldu ya. Bunu biraz şöyle. Çünkü çok fazla. Bismillah. Dur bir dakika. Kaşığı alıp geliyor. Kaşık şişenin içine düştü. Ama olacakmış. Olacakmış olmuş değil. Ne yani? Bakalım ne arkadaşlar.
Ne katabilirim başka? Ne bu düştü? Düşsün, düşsün, düşerse düşsün. Zaten bunu karıştırmaktan bir hal olduk kankacığım. İkinci part falan mı yapsam? Çünkü bu olmayacak. Ben böyle karıştırırım bunu. Ama siz dayanabilir misiniz? Bilmiyorum. Akşam oldu. Hala bu fazla su mu var içinde, ne var? Katılaşmıyor. Haydi be, katılaş be. Bu ne be? Ya katılaştı sanki bu. Tutam. Sanki. Biraz da el sabunu. Şu iki malzemeyle olursa var ya, ben çıldıracağım. Diyelim iki malzemeyle oldu. Efsane bir slime tarifi vereceğim. Aslında katılaşıyor, karıştı bu sefer. Bakın. Dur, kaşık içine düştü. Lan içine ne düştü? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Hava da boncuk yağıyor. Ya Rabbim ya Resulallah. Ya Rabbim. Ya Resulallah. Böyle kalır bu böyle. Kalır bu kalır kalır böyle. Böyle kalır bu böyle. Böyle karıştır. Hemen hızlandırılmış karıştırma istiyorum ben. Yani böyle böyle hızlandırılmış, hiç şeylerle uğraşmayın. Dökmekten beklerken dökülüyorsa dökülsün. Zaten bahçedeyim, evde bile değilim. Dökülüyorsa dökülsün. Şey gibi oldum, yaşlı anneanneler gibi oldum. Slime'ı paket eve götürecek duymayacağım, ayağım ağrıyor. İyice onlara döndüm ya. Hızlı hızlı böyle karıştırayım, ne olursa olsun artık. İyice onlara döndüm ama. Kaç saattir karıştırıyorum fark ettiyseniz. Karıştırma bölümü bir türlü olmuyor ya. İkinci part artık. Görüşürüz, bay bay.